Şuraya. Hep git artık map. Yine hiçbir şey olmadan plat olduk. Böyle muhtemelen plat oluruz.
Yani ne boktan bir yer burası ya.
Var mı adam?
Yok. Şu yukarıdalar ya.
Duyuyor. Bende çok yukarılara atan şey var. Trambolin var. Gelirim oraya gidersin. Belli için. Ayak ses var la bende.
Biri uçuyor.
Geldi bana. Oğlum adamla öpüşüyoruz.
Oha, bu ne biçim eğim?
Oğlum adamla öpüşüyoruz. 33 vurdu pompalı.
Oğlum lavuk müthiş eritti beni.
Of çok havaya attı ya. Geldim sana.
Bir can o, bir can. İyi oyuncu ama. Nak.
Ya gidelim alma ya.
Nerede o sendeki?
Gitti o zıpata attı kaçtı. Uçuyor. Aynen kendi lootuna gitti galiba. Gel şuradaki tramboline bassaydık istiyorsan.
Yukarıda mı o ya?
Aynen. Yukarı indi yani.
Yukarıdaysa gideyim ben. Biz bir round oradayız.
Tamam gel tramboline basıp gidelim.
Tamam çıktım ben.
Göremiyorum şu an. Ha gördüm gördüm çalıda. Burada.
Nerede?
Çalıda bu çalıda. İşaretledim çalıda bende.
%100 eminim. Bak önümde.
Oğlum Charlie'yi tarıyorum yemiyor.
Bak 24 vurdum. 24 white. 24 white. Bir can. Aynen. Ya zıplatan ya da bir şey birini salsana ya. Hiçbir şey yok.
Tamam Vantuz alacağım.
Bunu de alırım. Varsa. Bir tane mi var lan?
Ha. Şeyin Battle Royale'in ranked olsa müthiş olurdu ya.
Muazzin.
Aynen işte. Left. Hiç vuramadım da bot galiba.
20 20 Ahmet AP vurdu bana. AP vurdu canım 8.
Bot değil galiba.
Aynen değilmiş. Duruyordu. Dümdüz sıktım AP vurdu direkt.
Oğlum niye silah sıkmıyor? Öldü bu da başkası öldürdü. Tuşlarda bir şey var ya. Vantuz'u da geçen atamadım. Anlamadım. Önümüzde büyük fight var. 38 zırhını kırdım birinin. O 25. Allah'ım 55 bin kişi var. 25 white.
Ahmet candayım ya.
Neredesin?
Can basıyorum.
Çok insan. 27. Bizim oyun orada galiba.
Havada bir uçuyor.
27 white. 20 knock biri.
Geliyorum artık. Oğlum bütün dünya buradaymış lan.
Lan ağaca niye atlamıyor? Abi benim şeyler sağ varken dibimiz. 34 white. Sıfırdan doğmuş loot yapıyor.
Nak mı?
Knock.
Ahmet geldi çok yakın bende.
Tamam.
Bende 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 lütfen yardım.
Tam zırhını of tam white 50 attım. White 50.
Nak.
Helal. Müthiş erittim onu.
Ahmet başka var başka var başka var.
40 40 oy erittim erittim bir can bir can bir can bir can.
Ben de Kerem.
Ahmet oyun gidiyor.
Nereye düştüm? Bir candı ya.
Altını kırdım.
Amanım nereye yükseleceksin daha gerizekalı. Bir can önümde. Burada. Gel gel. Bana gel seri. Yukarı çıktı.
Nerede oğlum? Nasıl çıktı orada? Fare mi lan bu?
Büyük böcek ya.
Böcek mi?
İnsanlık tarihinin gördüğü. Öldüm ben. Nak mı? Nasıl devrildim lan? Nakladım da.
Belki uzaktan bir vurmuştur.
Tebrik ediyorum kendimi. Yok yok ben nakladım. Sağ var. Right right right. Beni feci eritti.
Ahmet mor spas var.
Allah'ım tüm dünya burada.
Gel. Gel gel. İstiyorsan bir aşağı gel. Rahatlayalım. Bak mor spas al. Mini mi var? Mini al. Bir rahatla.
Şey ya. Vansun bitti.
Zıplatan bomba varsa alırım bu arada.
Sağ dibimiz. Erittim erittim bir can bir can. Kem Snoop Dogg bir can.
33 33 33 zırhı kırık Ahmet kamyonun arkası.
Snoop Dogg bir can. Abi pompası sıkmadı. Tam Snoop Dogg nak. Ben bundan mini içeceğim.
Abi şu kamyonun arkası var bak. Ona dikkat et Ahmet sana sıkıyor. Bak bu kamyon.
Tamam tamam. Zırh içeceğim. Bekle sakin ol.
Kaçıyor.
Tam kaç.
60 zırhı kırık. Oha 60 vurdu lan elini. Abi.
Hayvan loot yaptım yanlışlıkla. Şurada benim Vansum vardı. 4'müş o da ya. Sol dibimiz var. Yukarıda.
Ha, sağ da vardı ya.
Sık şuraya sık şuraya. 42 42 67 67 de amın. Hop kar 98 mi sıkıyorum?
Nak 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 nak.
Helal ağzına girmişim. Kem mor taktikılı var.
Geldim.
Oy Vantus harika oldu.
Abi uçan kaçan da aldım.
Tam orada zıplatan ben mi aldım? Al oyna. Kem buraya geri geliyor. Ping çıktı ya.
Burada bakıp bakıp duruyorum dur. Ahmet arka ayak sesi, arka ayak sesi.
Evet ben de duydum onu.
Önünde yürüyor. Şuna şuna. 40 40 40.
Tam böcek o ya.
Tam altım Ahmet, bir tane daha aldım tam. Tam altım tam.
Kem pusuyor. 42 42 42. 11.
Zırhı 40 dead. Ahmet iki kişi var, iki kişi.
Arayıp sormaz.
Ben
Kerem geldi. Sağ sağ. Zırhı kırık. Bir can bir can bir can.
oyun gitti, oyun gitti, oyun gitti, oyun gitti.
Allah kahretsin.
Oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti gel. Ahmet yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum.
Tamam gelir. İyiyiz. Kaçtılar.
Zıplatan basıp alana gidiyorum Ahmet.
Ben ne yapıyorum buna koyayım.
Ahmet bu, gel gel burada cansal şey var. Gel çabuk gel. Buna basacağız.
Tamam geleceğim.
Oğlum alan değil ki ora.
Seni bekliyorum burada. Gel gel şunu yolda giderken basacağız.
Sol dibimiz var.
Eğilip geçebilirsin lan. Bu çok iyi oldu Ahmet ya. Aa Ahmet oyun gitti.
Camp şurada var ha.
Ekran simsiyah. Ses port açıldı.
<laughs> Ses var.
Oğlum kumanda kendi kendine basıyor.
Birazdan K Kural konuşacak.
Şu alana gireyim artık. Ahmet çok az canım kaldı ya.
Camp sol dibimiz var ha. Buradalar.
Ahmet oyun çok gitmeli.
Hey dibim bana rushladı.
Oyun çok gitmeli Ahmet.
Bende iki kişi. 90 crack.
40 a fight knock knock knock.
Tamam knock ben bir tane daha var.
Knock.
Abi niye lag giriyor?
Ahmet canım bir.
90 ya da 60 mı ne?
Canım bir. Artı değilmiş lan. Bilenmiş.
152 152 öldü. Bir tane daha var.
Adamsın.
Amına
Var mı?
var. Sol yürüyor.
Oğlum hayır ya.
Allah altım kırıldı.
Lanet olsun.
Abi altımı kim kırdı?
Lanet olsun. Ahmet o
Sol 30 28.
oyun çok gitti. Ne oluyor böyle?
Cansal lazım bize de ya.
Nerede lan adam?
Biri kafama uçtu atladı bir arka. 44 zırhı kırık. 42 white şu white.
Ahmet sağ
Kem sağda başka biri geldi.
Knock. Ben
Şu adam var 3 kez o adamdaki bir çaldı ama. Abi herkes burada. Kem şunu bassana bize.
basacağım. Beni koru. Beni korursan basacağım.
Tamam tamam.
Lütfen koru.
Ya ne sıkıyorsun?
Ahmet altımız oluyor.
Aptal herif. 150, 150 vurdum. Ya bekle bekle vuracağım bekle. Kem arkadaşı geldi. Abi pompa sıkmıyor, mermisi bitikmiş. Çünkü Allah kahretsin. Boş killer alamadım. Tek tek doldurmuyor artık bu mermi Kerem ya. Bir saatte 5 dolduruyor.
Öyle mi?
Ben de Allah belanızı versin. Allah belanı versin Mus. Öldü. Kerem bir arkada ağaçta pusuyor.
Ne oluyor? Benim var ya oyun var ya Saraçhane Ahmet. Benim oyun Saraçhane ya.
Kerem bir can. Kerem bana help mi?
Nereye kaçtı? Öldü.
Kazma mı attın lan ona?
Yok. Her şeyimi altın yaptım kill ala ala. Nasıl 9 killim var oğlum? Killerin önemli olduğu için 25 killim var gibi hissediyordum. Hani boş kill değil ya, bot değil.
Ahmet arka geliyor, iki buz, iki buz.
Sağ dibimiz. Tamam bunlar büyük böcek Kerem, rahat ol.
Bunlar dünyanın en kötü oyuncusu.
Diğeri öldü mü lan? Alana mı öldü?
Abi çok alakasız yere gittim. Ama oyun var ya, müthiş yerdeyim.
Alandasın lan.
Bana gel.
Bir tim kalmış.
Şu o bir tim evin içinde.
Hangi ev?
Bu önümüzdeki ev. Bu.
Hangisi?
Ya öyle duydum.
Bir vantusum var sadece.
Benim hiçbir şey. Bir ahret bir pompalı 6 mili o kadar. Nerede oğlum?
Nereden çıkacak oğlum bunlar?
Fareler.
Her yerde açığım.
Ahmet çıktı çıktı buradan. Burada burada.
Tam nerede? İşaret nerede amına?
40 40. Evet orada bir daha var. O evden bir daha çıkacak.
42 white, 42 white.
O evden bir daha çıkacak.
Tamam. Nak biri nak. Diğeri nerede?
Ahmet 75 zırhı 41 can.
Diğeri nerede?
Bende. Bende.
Bekle ona güzel vuruş atayım.
Hayatımda en zorlandığım gün falan ha.
Evet, bu videonun başlığı senin çilelerinle alakalı olabilir.
5.